Arkadaşlar, e, şimdi ben karşınızdayım. E, bir konu anlatacağım. E, Minecraft Bad Video, Video Card Drivers hatası diye bir şey var. E, çoğu kişide bu sorun yaşanıyormuş. Bende de yaşanmıştı. Aynı olay ben de yaşamıştım. Bir sürü denedim denedim olmadı. Sonra tekrar düzelttim ben onu. E, ne şey bir şey yüklemiştim. Hani değil, bilgisayarımızın ekranı, ben Nvidia kontrol paneli indirdim ve sorunum düzeldi. Ee, Minecraft Bad Video Card hatası şu, şu şekilde falan gözüküyordur. Şöyle, şöyle falan böyle. Ee, tabii o kontrol panelini yüklemek için size önereceğim bir şey var. Ee, Slim Drivers. Slim Drivers. Şöyle göstereyim. Hmm, onun onun kendi sitesinden indirmeniz daha sağlıklı olur. Bakın şöyle ücretsiz. Hmm. E, Slim Drivers'ın gerçeği ise e, gerçeği derken başka bir şey ise e, otuz otuz dolar otuz dolarmış. İsterseniz ondan da satın alabilirsiniz. Ee, bir de Minecraft'ın bir yerde duydum kasma sorunu varmış. Kasma sorunu. O kasma sorunu için şunları yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Ee, şimdi nasıl yapsak? Ee, şimdi Minecraft'ta giriyoruz. Onun farklı yöntemleri de var. Ama ilk önce şey yöntemini göstereyim. Bilgisayarı tıklıyorsunuz. Bilgisayar. Ee, sağ klik yap sağ klik yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. İlk önce bunu göstereyim. Ee, sonra şu gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar diyorsunuz. Bakın şuradaki ayarlar. Dediniz. Ee, burada bu ikon yerine buna tıklayabilirsiniz. Bu kasmasını daha iyi, daha kas, daha az önlüyor kasmasını. Şimdi ben göstermiyorum, siz denersiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Şimdi Minecraft'ta bir de op Options'dan yapacağız. Özelliklerini, grafiklerini falan düşürürsek kasma sorununu aza indirebiliriz. Ee, açıl.
Ee, kasma normal bir şeydir Minecraft'ta. Ee, her bilgisayarda kasabilir. Her bilgisayarda demeyeyim de. Yani çoğu bilgisayarlarda kasıyor yani Minecraft. Benimkisinde de kasıyor. Ee, Bad Video Card Drivers baya kötü bir sorundur. Ee, insanı yakar biraz. O zor. Çok işte düzelmiyor. Düzelmesi de aslında o kadar zor değil. Şimdi benim şeylerime bakın. Ee, Graphics Fast yapın. Smooth Lighting üç D Anal Pages Off, buna normal. Nobody şöyle bu. Şöyle göstereyim. Böyle yapabilirsiniz isterseniz. Böyle göstereyim. Yani bu kadar. Benden bu kadar. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler yine. Ee, bakın bende de e, Slim Drivers var. Şöyle göstereyim hemen. Hmm. Bakın. Nerede Slim Drivers? Şöyle işte. Slim Drivers işinize yarayacaktır yani. Şöyle bakın Slim Drivers. Şöyle. Şöyle bir şey. Hadi benden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler.